Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok değişik bir oyundayız. <laughs> Drive Beyond Horizon diye bir oyundayız. Berkay ve Yakup benimle beraber görüyorsunuz zaten. Hazırlandık.
Abi kusura bakma, iki dakikada bir vurasım geliyor sana, böyle bir boks yapasım geldi.
<laughs> Aslında bayağı oldu çıkalı ama biz hep birlikte bir girelim istedik. Demosundayız bu arada oyunun arkadaşlar ve aynı zamanda ben bu oyunu görmüştüm.
Vallahi ben daha yeni duydum ya. Daha önce çıktı mı bu oyun? Ne zaman çıktı?
Yo, çıktı çıktı. Oyunun orijinali de çıktı. Yani güzel bir beğeni gelirse bu oyuna, oyunun orijinalini de alıp devam etmek isteriz.
Abi nasıl beyni gelmeyecek? Görmüyor musun? üç yüz kel, böyle kadınsal kıyafet üstümüzde, altımızda bir tayt olmadığı kalmış.
üç yüz. <laughs> Benim <laughs> bu şey atlet seninki fosforlu sarı gibi.
Allah'tan kot pantolon var.
Yakup'unki
Onunla ileride
Fosforlu sarı.
turuncu.
değişiyor.
Ben benimki mor.
Abi biz şeyiz ya, Michelangelo, Leonardo.
<laughs> Ben Donatello'yum. Benimki mor çünkü.
<laughs>
Be- benimki turuncu.
<laughs> Evet.
Benimki yeşil neydi ya? Benimki neydi?
Fosforlu sarı gibi seninki. İlk defa geliyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Oyunu çözeceğiz.
Abi burada benzin var.
Tamam. Onu arabaya doğru götür.
Ama ama sadece benzin mi?
Ben de diğer parçaları getiriyorum.
Arabayı, araba mı var burada?
Bu bizim
Böyle araba mı?
Evet bak orada
arabamız. İşte toparlayacağız arabayı. Sadece benzin mi?
Ne demek top?
Engine oil diyor. Bu şey ya.
arabanın sol tuşuyla alıyorsun.
Yağ bu. Yağ, yağ o. Şu ne şu?
Oil yazan yağ.
Yerdeki. Evet.
Aa.
Bu p.
Ben arabanın sol arka kapısını buldum.
Tamam. Ben bir tane plaka buldum.
Kapısını mı buldum? Ben ne
Plaka.
Plakayı da tak.
buldum?
Heh, sen ne buldun?
Abi burada mikrofon buldum.
Mikrofon. <laughs> Sen şarkıya başla o zaman. <laughs> Bir dakika ya. Yanlış yere mi taktım acaba? Bir tane daha bir tane daha plaka.
Dizel mi? Petrol. Aman petrol.
Petrol, benzin demek.
Petrol lazım bize.
Yok ya.
Di- dizel başka bir şey.
<laughs>
Bir de dizel var, o, o yüzden diyorum.
Dizel evet.
Petrol, benzin diye.
Dizel de var biliyorum. Dizel, petrol, yani benzin.
Ama arabaya göre değişiyor, değil mi?
Mesela bunda, bunda motor yağı varmış abi.
Aynen. Dizelin
Engine oil. This
evet bak.
Ha, motor ya.
is engine oil.
Bak bunda da mesela suyla pe- petrol var. Suyla benzin yani.
Abi çekiçle kafana vurayım. Al tak radyo mu?
Ana radyo. Radyo koydum.
Abi ben dedim ya işte radyo var diye.
Aa şey var lan, balkabağı var burada.
Balkabağı mı?
Balkabağı mı?
<laughs>
Evet alamıyoruz ama
Aynen balkabağı var.
Ana fırça. Bak pırıl pırıl yaptım.
Arabayı niye fırçalıyoruz abi? Yola çıkmıyoruz mu?
Şey, dur arabayı bir
Ne yapıyoruz biz?
dur dur.
temizleyelim.
Amacımız ne?
Amacımız yolda gitmek.
Arabayı toplayarak git.
elli kilometre. <laughs> elli kilometre gidecekmişiz. Şunu iyice bir temizleyeyim aracı.
Depoyu dolduruyorum.
Abi engine oil diyor.
Doldur. Hayırlısı.
Dur.
Yağ da koymak lazım.
Dur.
Bir de su,
Ya koyacağız.
Yağı motora koyuyorsun.
bir de su koymamız gerekmiyor mu?
Open'ladım.
Ha?
Open'ladım ama.
Su, su koymamıza gerek yok mu?
O, motor kapısı su var.
Aa, bu çöp oldu. Bunu at.
Suyu radyatöre koyacaksınız.
Evet, radyatöre de su koymamız lazım.
Bak
E buna ben nasıl
motor yağı ortadaki
Ee, dizel,
koyacağım şimdi?
şunu tıkladığın zaman üstüne, kapağın üzerine tıkladığın zaman açılıyor.
petrol.
Bak şöyle.
Şimdi ben bunu
Ha, açılıyor. E, açılıyor.
sonra şey şey yapman lazım.
Açılıyor. Aç.
Ha gördün mü nasıl olduğunu?
Yok görmedim.
Tekerleğe basılı tutarsan
Sen bir yapıver.
Bak şöyle görüyor musun?
teker teker tekerleğe basılı tutup ters çevirirsen de dökebiliyorsun.
Şey yapıyorsun. Tutuyorsun üstüne götürüyorsun, o oraya oturuyor zaten.
E, tamam koy o zaman. Şu an engine oil yok. sıfır nokta üç beş litre diyor.
Ben şimdi bunu döktüm.
sıfır nokta üç.
Ama bu ne?
Ben şimdi motor yağı vardı bir yerde.
Bir dakika, motor yağı bulmamız lazım önce. Burada ne var?
Ben şu arkadan su alacağım.
Burada
Şurada bir yerde şey görmüştüm.
bir şey de çıkmadı arkadaş ya.
La, dur yanlış yere gidiyorum.
Kış, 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 kış gelmiş. Kıştayız.
Kış kış. Zaten oyun hep kışta geçiyor galiba ya. Öyle değil mi?
Şu Berkay, şuradaki fırçalardan al, arabayı fırçala.
Efendim?
Ben fırçaladım.
Arabayı mı fırçalayayım?
Arabayı ben fırçaladım.
Arabayı fırçala, temizlensin daha.
Ya arabanın arabanın hayrı yok. Te, neyini temizleyeceğiz?
Tamam işte temizleyeceğiz ki toparlayacağız daha.
Kapısı yok. <laughs> Ya ben bunu tutamıyorum.
Bak koltukları fırçala, şeyleri fırçala, bak parlıyorlar fırçalayınca.
Ya bunun farları da yok.
Tamam topluyoruz işte. Dışarıdan
Bakayım.
Far nerede?
malzeme bakacağız. Dışarıdan malzeme bakacağız. Bulursak takacağız.
Ha, şurada da bir kapı daha var.
Ben bunu dolduramıyorum.
Tamam getir onu.
E
Ben bunu dolduramadım.
Neyi dolduramadın?
Suyu.
Su, su nerede ki?
Bu arka tarafta bir şey var. Bidon. Ee, daha doğrusu şey, kocaman bir su şeyi var.
Hani nerede?
Şunu oraya koymaya çalıştım ama koyamıyorum.
abi arkadayım diyorsun.
Suyu ver bana. Nerede?
Geldim yoksun.
Bak buradayım.
Ha abi uçuyorsun.
Bir dakika ben seni görmüyorum ki.
Uçuyor ama abi.
Uçuyor muyum? Yo.
Ha, havada uçuyorsun.
Yerdeyim.
Geldim hani.
Ha, güzel.
Neredesin? Aa motor yağı buldum.
Ben size. İç içe.
Ha, motor yağı var zaten burada. Aha ya burada var ya zaten.
Hani Hani?
Aha ya işte.
<laughs>
Tamam. Bak şimdi.
Oraya takılı kaldı ama.
Bunu şey yapıyorsun bak böyle koyuyorsun tamam mı? Şu motor yağının şeyini açsanıza kapağını.
He, döküyorsun ondan sonra.
Motor yağının kapağını açın.
Dur.
Ortadaki.
İçeride kaldı motor ya. Arabanın altında kalmış.
İşte ben de onu diyorum işte orada.
Tamam o önemli değil. Çıkar o sonra.
İçine girmiş arabanın.
Open. Aa, burada gözlüklü pizza var abi.
Dökülüyor. Dur onu orada. Berkay sen neredesin şu anda?
Tamam onları alacağız yanımıza. Aç kalırsak yiyelim diye.
Evet, pizza lazım.
Alper abi bir bakar mısın bana?
Seni göremiyorum.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben arkalarda <laughs> dolaşıyorum.
Sen, sen ne yapıyorsun?
Bana su lazım su.
Abi neredesin sen?
Su nerede?
Buradayım. Sen neredesin?
Bak beni beni çok
Şu bak
Hah. Bulamıyoruz birbirimizi küçücük herifle.
abi bir bak baksana.
Berkay bir, de, bir dakika.
Ha, bir bak bana abi.
Bakayım.
Lütfen bak olmuyor bak.
Berkay bana bak. Bana. Neredesin?
Böyle olmuyor ama.
<laughs>
Berkay.
Allah Allah.
Ayıp, ayıp oldu.
Berkay gel buraya. Bak sana içecek getirdim. Şunu al.
Ben ne yapayım?
Aa, equip.
Bunu iç tamam mı?
Drink.
Shift'le beraber koşmaya bas sonra bak ne oluyor.
Ee,
Oo, şey bu. Ne deniyor ona? Enerji içeceği.
içtim.
İç onu.
İçtim.
Şimdi Shift'le beraber koşma tuşuna bas.
Daha hızlı mı koşuyor?
Oo, abi uzaylı gibiyim. Uhuhu.
<laughs> Ne içirdin adama ya?
Woo!
Enerji içeceği.
<laughs> Ben burada arkada bir şeyler buldum bu arada.
Çok iyi.
Bunu attach diyeceğim. Ha, arkada arabanın parçaları var.
Dur bagaja yiyecek içecek koyalım.
Evet. Evet. Sen bagajı doldur. Ben de şeyleri parçalama bakayım.
Ha bak farlar, farları buldum. Gelin burada arabanın farları.
Farlar nerede?
Ha, iyi.
Arkada bir tanesini getiriyorum.
Ben arkadaydım. Ah.
Ben de bir şey de... Aha ben de stop lambası buldum lan.
Bir tane de far var orada. Bir tane daha var daha doğrusu.
Nerede?
Bak burada far var. Berk, bu ne?
Bu stop lambası sağ mıydı sol muydu acaba?
Fark etmiyor. Ha burada, burada da radyoymuş. Söyleyemedim. Bir tane daha radyo buldum.
Yok o senin bulduğun stop lambası değilmiş ki. Sinyalmiş o.
Sinyal bulmuştum ben, evet. Şimdi bir tane daha radyo buldum.
Tam ön, ön tarafını o.
İki radyoyu ne yapacağız ya?
Değil mi?
Gerek yok. Bunu buraya koy.
Ön tarafını o.
Onları taktık.
Abi onu şunu yap. Bagaja koy yanımızda bulunsun. Bozulursa
Ne o?
Veya başka bir araç bulursak radyo.
aynen aktarırız.
Radyo ne işe yarıyor ki ya?
Tamam.
Kullanıyor muyuz ki?
Şimdi stop lambasını taktık. Far
Başka?
Kullanırız.
geldi mi?
Yemek var mı? Yok.
Arabayı fırçalasanıza.
Abi şunları da koymamızda fayda
Fırçaladım her arabayı. Fırçaladım.
E, ön tarafı çamurlu hala.
var.
Paslı.
Şunları koymamızda fayda var.
Bak Berkay oradan fırçayı al.
Bakayım neresi pasta?
Kapıyı fırçala.
Ha tamam, bu kapıyı sonradan buldunuz bu kapıyı.
Islanmış.
Ben fırçalamıştım yoksa.
iki litrelik burada şey var. Bunu doldurmamız lazım değil mi?
Koltuklar da fırçalanıyor mu?
Evet dedim ya, koltuklar da fırçalanıyor.
Ha dur, o zaman önce şu kapıyı açmam lazım. Sonra fırçalayayım.
Fırçaladım kapıyı.
Kapıyı da fırçaladım. Koltukları da.
Arabanın jantlarını falan da fırçalayabiliyorsun da üzerindeyken olmuyor.
Allah, fırçam nereye gitti? Ha, fırçam orada kalmış. Tabii bug'a girme olayları.
Bu fırçaları şeye at, bagaja at, lazım olur.
Oo, fırça bitmek üzere ya. Bayağı bir kullan. Aha bitti. Hadi geçmiş olsun. <laughs>
Burada bir tane benzin vardı, ne oldu o?
Döktük mü?
Yok şu yanımı şey Berkay, sana bir şey diyebilir miyim?
Aha.
Arabaya ne oldu lan? Oradaki mavi bidonu alıp arkadan su doldursana.
İşte arkadan su doldurmaya çalıştım ben. Dolduramadım onu.
Nerede bidon?
Dolduramadık ki işte.
Bidon nerede?
Kocaman bir şey var arkada. Arkada su tankı var işte.
Arkada şey var, depo var. Su deposu.
Evet ama dolduramadık.
Ben bidon orada mı?
Ana gece oldu ya. Biz gidene kadar gece oldu. Bak dolmuyor.
Dolacak.
Suyu bayağı boşa akıttım ben yani.
Ama kapattı.
Berkay. Ben oynamıyorum. Berkay arabayı aldı kaçıyor. <laughs> El frenini indir, el frenini indir.
Sağ ol. Hadi görüşürüz.
<laughs> Biz burada kaldık. Sen şimdi şeyleri görünce görürüm seni. Zombileri görünce. <laughs> Ya uzaylılar var.
Zombi mi ne zombisi?
Zombi değil de uzaylıları görünce gelirsin.
Neredesiniz? Hadi bir gidelim ya artık.
Dur bekle, suyu dolduruyorum.
Şunu da alsak mı? Su alıyor. Su, radyatöre su lazım.
Ayrıca bize de lazım.
Bunu içebiliyor muyuz o suyu? Doldurdun mu? Heh tamam.
Yok yok, sekiz litre oldu.
Yok ben hiç dolduramadım da o yüzden soruyorum. Tamam.
Ya ağzını tam suyun ağzına denk getirsen doluyor.
İşte onu beceremedim bir türlü.
Tamam, doldurdum bunu.
Tamam.
Şimdi şu dakika.
Heh.
Hah, bunu almamız lazım da. Niye alamadım ki? Hah, tamam aldım.
Ne oldu? Tamam.
Bak çok önemli şeyleri almayı unutuyoruz ha.
Şimdi
Neyi?
evet, yemek aldın mı?
Yemek yok ki alayım.
Berkay, arkada şey, arkada var dedim ya sana dolabın içinde.
Yemek. Ah doldurdum.
Ya dolabın içindekini almıyor ki alayım.
Almıyor onu.
Altta, altta. Altta büyük dolabın içinde.
Altta mı?
Bak şurada.
Altta mı?
Evet şurada bak.
Sesleri falan güzel yapmışlar ama.
Gördün mü? Konserveleri gördün mü?
Aa.
Dur
Konserve mi?
Ha, doğru, konserveleri alalım.
bir dakika, şurada bir tane kutu olacaktı. Kutu vardı şurada bir yerde. Gördün mü kutuyu?
Ben su getirdim.
Konserve yok oldu la.
<laughs> Yedim mi yoksa?
O konserveleri bagaja atın.
Bakayım.
Yo, yok oldu vallahi konserve. Ne oldu adam?
Şeyleri de alın.
Bunları alalım.
Çiçekleri de alın yanınıza.
Tamam.
Radyo lazım değil değil mi? Radyoyu almıyorum.
Radyoyu atalım ya. Zaten araba Allah.
Ayıcık var, almıyorum. Çanta alalım mı?
Abi bu düşüyor.
Düşüyor. Nasıl koyacağız bunu? Ana altına mı düşüyor?
Ne o? Ne o?
Evet işte yemekler.
Kayboldu.
Düşen ne?
Yemekler kayboluyor şey bagaja atınca.
Yemekler.
Tam bagaja atın. Şu çantayı kim giyecek?
Ha bir dakika. Çanta vardı.
Giyecek olan var mı?
Sen giy. Hatta şeyleri de bence çantaya koyalım.
Ya ben
Yemekleri.
iki tane alıyor. Fazla almıyor.
Aa kötüymüş. İki tane az.
Altı taneye kadar alabiliyor sadece de o iki tane değil.
Ee, ha aracın içine koyarsak duruyor Berkay. Bagaja atınca almıyormuş. Tamam.
Aslında alıyor. Ben bagaja koyuyorum. Şu içecekleri almadınız mı?
Şunu da alalım. Ben şimdi bunu nasıl şeye koyacağım? Ha bire basınca koyuyormuş.
Ne o?
Tamam. Yemekleri şey yaptım da çantaya koydum. Bire basınca atıyor direkt. İkiye basınca atıyor. Şöyle yapalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. <laughs> Ya aşağı düştü. Bug'a giriyor şeyler, yiyecekler. Neyse.
Bazen oluyor. Başka bir şey yok muydu burada ya?
Gece gece mi gideceğiz? Yoksa gündüz mü yola
Evet,
Abi burada çok yiyecek var,
çıkalım?
sabah bekleriz ya.
onları almamız lazım.
Ya yiyecek çok da Alamıyorum ki.
Berkay, Berkay onları toplasın. Biz de arkadan başka bir şeyler var bakalım.
Başka ne var ki?
Bilmiyorum, ben bir tane bir şey neymiş lan?
Dur ben geçeyim Berkay.
Ama Berkay içtiğin şeyi çöpü boya mı attın? Allah cezanı vermesin be.
<laughs> İçip içip bırakıyor musun Berkay? Ben
Ben de diyorum do- dolu herhalde, bir tane içeyim.
bagaja koydum galiba ama emin değilim. Bir dakika.
Ana şey, sularınıza iyi bakın ha bak.
Bu ne oğlum?
Su, su şeyiniz bir azalıyor.
Aa, susamışız ya. Nasıl içeceğiz? Şu arkadaki şeyden içsem.
Hemen bir tane içecek alın. Şeyde fare, farenin tuşlarıyla içiyorsun.
Abi üstüme niye işiyor?
<laughs> Şu arkadaki şeyden içebiliyor muyum acaba?
Ya <laughs> oldu kaçırdık ya bak.
Bundan içemiyoruz.
Bunları almadın mı yemekleri? Konserve lazım bize. Konserveleri alalım.
Konserveleri aldık bayağı bir.
Tamam aldıysak yeterli mi diyorsun gidene kadar?
Yani bilmiyorum ne kadar gideceğimizi ki. <laughs>
Şimdi arabanın iki tane mi far oldu?
Önde iki tane far var. Aa, şey oldu. Güneş.
Sabah oldu değil mi?
Güneş doğdu. Sabah oldu.
Tamam.
Siz içeceği nereden buldunuz ya?
Burada orada dolapta vardı.
İçecek bir şey. Aa, yağmur başladı.
Dolapta üstünde duruyordu.
Dolapta mı?
E, neyse gideceğimiz yerde bakarız. Buluruz.
Ha, benim bir şey içmem lazım
Hadi herkes arabaya.
Dur ya, yemekleri koyacağım daha.
galiba da.
Tamam yeter yeter, bu kadar yeter.
Açlıktan öldüm.
Gidince alırız.
Bir tane konserve yiyip
Baş, başka yerden alırız. Hadi arabayı kim kullanacak?
açlığım iyi.
Alper abi.
Geliyorum.
Alper.
Şunu bıraktım şuraya.
Sen mi kullanacaksın arabayı?
Ana bindiniz mi? <laughs>
Bindik hadi.
Ee, şoförü bekliyoruz.
Durun bir tane.
<laughs>
Ben binince dışarıdan görebiliyor muyum?
E, dışarı, onun dışarıdan görüntü kamerası da var da hangisiydi emin değilim.
C. Ha, C'ye basıncaymış. Tamam. Şöyle bir fotoğraf alacağım ya. <laughs> Hadi aracı nasıl çalıştırıyoruz?
Gaza basınca gidiyor ya.
Ha, çalıştı. Hadi bakalım. Kornamız yok.
Sola doğru gidiyorsun.
Korna var.
Sinyal. Korna var mı? Ha, F'ymiş.
Korna var. Şey bir de.
Ama kornamız yok şu anda. Aracın kornası yok.
Ha, evet korna yok.
Ana gökkuşağı var. Oo, gökkuşağına bak.
Altı çeşit korna var.
Evet, gökkuşağı var.
Duydun mu?
Altı çeşit mi?
Neyi?
Altı çeşit korna var. Altı çeşit.
Ama biz hiçbirini bulamadık.
Ne altı kişi?
Ee, Berkay'ın sesi içeriden oyunda gelmeye başladı.
Evet.
Oyundan niye geliyor?
Vallahi yankı yapıyor şu anda.
Oyundaki
Oyundaki şeyi kapatman
Ne
oyundaki
lazım.
yankısı yapması?
barın önündeki mikrofonu kapat.
Oyunda <laughs>
Önümdeki mikrofonu mu kapatayım?
Barın önündeki barı. Oyunda oyun barının önünde mikrofon var.
Ha tamam, kapadım.
bayağı hızlı gidiyoruz ya.
Vay be. Aynen, nereye gidiyoruz biz?
Işıklarımız da yanıyor.
Biz nereye gidiyoruz?
Böyle gidiyoruz işte.
Şimdi yo, yol üzerinde gidiyoruz.
Loot yapacağız başka yerlere. Allah.
Abi çarpacaksın, ne yapıyorsun?
Yolumuzun
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Sarhoş gibi kullanıyor.
Ben burada ölürüm valla.
Vallahi hepimiz ölebiliriz.
direkler sağ...
Lan benim kapım nerede? Benim kapısız gidiyorum ben.
Benim de yok.
Tamam bulacağız işte. Arıyoruz.
Benim de yok.
Bizim burada canım...
<laughs>
Aa abi lastik vardı. Neyse devam et.
Hani
Lastik mi? Görmedim.
Evet.
direkler sağda olduğu zaman düz gidiyoruz demek.
Zaten yol şey oluyor şu anda.
Kimler?
bir nokta elli sekiz, bir altmış falan oldu. elli kilometre hakkımız var.
Evet elli kilometreye kadar şey var.
Kaydedemiyoruz demiştin ama değil mi? Demo olduğu için herhalde.
Evet kaydedilmiyor.
Neyse. Bugün on kilometre gider miyiz?
Allah!
Ne oldu? Niye ses çıktı öyle?
Bir şey patladı.
Aha.
Ha arada lastikler aşınıyor, patlıyorlar, haberin olsun ha.
Lastik değil. Dur. Lastik değil.
O motoru yandı. Su koymadınız mıydı motora?
Koyduk. Koymadık mı?
Yok bence koymadınız.
Ana yok. Hemen getiriyorum. Su aldım ben yanıma.
Hemen aç bir şey. O mavi bidonu almadık mıydı?
Bunu aldım bunu. Bunun içinde su var.
Ma o petrol ya.
Yok yok su. Ben koydum. Lan dur.
Oraya değil. O motoru.
Yanlış yere koydum.
Oğlum radyatöre koyacaksınız lan.
Abi ne yaptın?
<laughs>
Su bitti.
Motora su koyulur mu? Patlatacağım motoru.
Dur nereye koyuyorum şu anda bilmiyorum.
Radyatöre koyacağım. Radyatörün kapağını açsana.
Radyatörün kapağı açmadım. Heh açtım.
Açtım abi. Abi gidiyorsun gene motora koyuyorsun.
Ama kendi kendine oraya gidiyor.
Hayır ama rad-, şeyi motorun kap-, yağ, yağın kapağını açtım da ondan.
Yayın, yağın kapağını kapatmamız lazım o zaman önce. Dur.
Şimdi yağın kapağını kapatacaksın. Sonra, ha şimdi bir dakika olmadı.
Heh.
Şimdi açtım.
Oldu mu?
Ya bir dursana oynama.
<laughs>
Bak ben açıyorum sen kapatıyorsun. Ha şimdi koy.
Koydu mu?
Koymuyor ki.
Koymuyor ki.
Boşa döktüm hepsini.
Üstüne oturacak şeyin.
Bütün su boşa gitti.
Şeyin üstüne oturacak şunu.
Su kalmadı su.
Suyun üstüne.
<laughs> Suyumuz su kalmadı.
Ver bakayım. Bir, bidonu bana ver. Su kalmadı.
Su kalmadı. Boşuna döküldü. iki saattir su dökülüyor yere. Neyse bir nokta sekiz olmuş. birdi. Birazcık artmış. Başka su var mı?
Bir dakika. Mot-, bak, iyi de motor yağı yerine yüzde otuz bir yağ su koymuşum.
Evet, oraya su koy daha.
Allah bunlar ne ya? Oğlum çok karışık şeyler almışsınız.
Abi ne yaptın? Onu da boşalttın.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama onlar bir şey değil ki. Bu, bu, yani gereksiz şey.
Hiçbir işe yaramaz ki.
Mavi bidonu niye almadın sen?
Mavi bidon. Ben almadım ki mavi bidonu.
Çok bidon, çok büyük diye almamışsın yanına herhalde.
Allah kahretmesin, bir şeye bastım.
Tamam şey hasar tam, ta, hasarın varsa onu. Hadi araç bin.
Yine gidiyoruz tamam. <laughs> İlk elin günahı olmaz. Çalışmadı.
Motor patladı abi.
Patlamadı ya daha. Heh. Biraz zor alıyor.
Çalışır çalışır.
Hadi gidiyoruz.
Eski model araba ne olacak?
Su, mu, su bulmamız lazım.
E, Berkay C'ye basabilirsin dışarıdan görmek istersen.
Öyle tek seferde marş almıyor.
Arabanın içinden değil.
Bak ne kadar güzel kullanıyorum. Dışarıdan izleyebilirsin beni. <laughs> Farlarımız da yanıyor. Bakayım.
Yanmasın abi farm.
Zaten.
Şu anda gerek yok. Gece lazım ama.
Ne oldu? Durdu araba. Yakıtımız mı bitti?
Yok şu an gidiyor.
Benzin mi var?
Benzin var ya.
Var mı? Ama çalışmıyor şu anda.
Var.
Niye çalışmıyor?
Hah.
Ne oldu?
Fullledim.
Tamam. Biz stop etti de şimdi yine çalıştı.
Tamam.
Giden araba stop eder mi ya?
Tamam, güzel.
Sen mi kapattın yoksa Berkay?
İyi değil.
Bak oradan dokunuyorsun değil mi?
Abi giden araba stop eder tabii. Ben dokunamıyorum ki abi. Dokunsam neler yapacağım?
Yok yok.
<laughs>
Yapabilir. Oradan istop ettirebilir. Hatta ben bile arkadan istop ettirebilirim yani.
Aa radyo da açabiliyormuşuz. Bak bak.
Vay çok iyi.
Ben arkadan trollüyordum bazen oynadığım.
<laughs>
Ru-, Ruslarla oynuyordum genelde.
Beni de trollüyorsunuz.
Arkadan motoru istop ettiriyor, adamlar şaşırıyor falan. Kapıyı niye açtın?
Sen açtın.
Ben açmadım ki.
<laughs> Berkay başladı trolleri. Şimdi bir loot alanı mı bulacağız? Bir sesler geliyor.
Evet. Sağ tarafta, sağ tarafta bir tane benzinlik gibi bir şey olması lazım. Şey, benzinlik değil.
O her seferinde aynı olmuyor galiba ya. Aynı mı oluyor? Bütün kapılar açık.
Ya önce sağ tarafta çıkıyor, sonra soldan devam ediyor. Ha, yerleri farklı.
Kapılarımız açık vallahi, kaybolacak şimdi.
Kapıları niye açtınız?
Kapılar gidecek.
Kapıları niye açtınız?
Berkay başladı yine trollemeye. <laughs> Heh, kapatayım.
<laughs> Abi çok komik.
Allah.
Al.
Ne oldu?
Motoru patlattın.
Ne oldu lan? Su gitti.
Yine su bitti galiba.
Motor, motor.
Motor.
Yok yok. Ha motor gitti evet.
Ne yapacağız?
Suyumuz yok.
Aç motoru biraz soğusun.
Ya su var. bir nokta yedi diyor. Ama motorun içerisinde şey var ya.
Ama
Su var.
ya bir, bir dakika ben geliyorum bir dakika.
Evet sen koydun.
Onu nasıl çekeceğiz? Works with petrol.
Yağsız olmaz ki.
Abi hortumu getiriyoruz. Sen ağzına doğru fırlatıyorsun. Abi ne bileyim nasıl çekeceksin ne bileyim ben.
Motor yağı var mı? Bagaja bak bakayım motor yağı var mı?
Motor yağı yok. Her şey karışık burada. Water petrol diyor. Water petrol.
Tamam atla gidiyoruz hadi.
Water petrol. Hepsi, hepsi karışık ya. Bunlar hiçbir işe yaramaz.
Tamam tamam onların hepsini at.
Hepsi çöp.
Lazım değil onlar.
Ay, doldururuz ama şeyde.
Hepsi
İleride bir yerde doldururuz. Şeyler dursun bence.
Ha, doldur, onları dolduramıyorsun. Nereye dolduracaksın?
<laughs> Berk, ne yapıyorsun? Oyun oynuyormuşsun gibi. Berkay nereye gidiyorsun?
Hadi hadi atlayın gidiyoruz.
İyidir abi. Doldurdum.
<laughs> O sayılmaz.
İçelim mi lan?
<laughs>
İçelim mi?
<chuckles>
Hadi gidelim, biraz daha gidelim. Çok duman çıkıyor ama ya. Patlayacak. Gitmiyor araba.
Gidelim şimdi.
Vallahi gitmiyor. <laughs>
Biraz beklesek mi acaba? Dur bakayım.
Marş almıyor.
Ah dur. Dur beni eziyorsun.
<laughs> Çalışmıyor ki.
İçimize girdin zaten. Abi götünü görüyorum.
<laughs>
<laughs> Arabanın üstünde kaldım.
Bug'a girdi. Bir çalışsa gideceğiz de. Araba yalan oldu, ben sana söyleyeyim.
E ben burada kaldım ama.
E ne yapalım abi?
Hah. <laughs> Hah, bindir arabanın içine, tamam.
Heh, tamam dur bir dakika.
Heh bindin.
Az bekleyin bir dakika.
Herkes bindi mi?
Kıpırdamayın.
Kıpırdamayın mı? Ne yapacaksın abi?
Kıpırdamayın.
Söndü zaten.
Eller havaya.
Oğlum bir dur. Lan motoru sökeceğim.
Motoru mu sökeceksin?
Aa.
Vay ne kuvvetlisin ya. <laughs> Dur, içindeki
Lan motoru niye söktün?
Soğutmak için.
yağ, yağı da dökme ama içindeki şimdi. Yağ lazım bize.
İçindeki yağı da dökme bari.
Tamam yok dökmedim. Dökmedim. Ağzı kapalı.
Heh. Tamam.
Tamam şimdi oldu tamam atla.
Atla mı? Sen at.
<laughs> Kapıyı açtı baş.
Ha, aynen ben atlayacağım.
<chuckles> Bak senin için kapıyı da açtım.
Tamam hadi atladım. Hadi devam.
E, çalışmıyor. Heh, çalıştı.
Alıştı.
Çalışacak.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Bakalım ne kadar gidebileceğiz ya. üç kilometre anca geldik daha.
Bakalım. Pat.
<laughs>
Pat.
Ama çok zevkli değil mi?
Valla şeyin neydi o? Ee, yine unuttum oyunun adını ya.
Neyin?
Long Drive'ın şeyi. Multiplayer olanı. Onda multiplayer yoktu diye biliyorum.
Aa.
Onda da vardı ama multiplayer var da o, o kadar zevkli değil o.
Öyle mi? Var mı onda da?
Nasıl var ya? Niye kimse oynamadı o zaman multiplayer?
O şeyli değil böyle biraz değişik bir.
Aha, bir şey var şurada.
Ha, sola gireceksin o şeyin yeşil olan yerde.
Şurada bir şey var. Dur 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 dur.
Ana dans edin.
Yalnız orada şeyler olabilir ha.
Dur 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 dur. Oraya gir, oraya gir, oraya gir.
Dikkat et zombiler olabilir ha.
Abi gir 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 gir.
Dikkat et fazla yanaşma.
Dur.
Allah patlattın gene motoru ya.
Zombi var mı? Tamam tamam dur. İçeriden şey.
Tamam get out dur. Buradan bir şeyler bulalım artık.
Zombilerle dövüşeceğiz.
Evet zombi, zombi olursa dayak yeriz ha bak.
Lan ne zombisi? Zombi mombi yok burada.
Niye dövüşeceğiz? Yumruk yumruğa.
Oradan düğmeye bas Berkay.
Lan niye dövüşeceğiz zombi? Bu da zombilere taktı.
Berkay kapının önünde düğme var. Düğmeye bas.
Aha bak, tekerlekler var burada.
Kime basayım?
Kim?
Düğme düğme.
Ne düğmesi?
Oğlum şurada kapının önünde düğme var ya.
E tamam bak sen bastın işte.
Oo bak içeride
Ana araba var.
Oo burada araba var.
bu arabayı kim yapacak şimdi?
Arabayı mı kim yapacak?
Aha sünger buldum.
Ataç.
Şimdi eksik eksik parçalarımızı buradan tamamlayalım arkadaşlar.
Oh.
Ataç. Ben yapıyorum vallahi burada bir şeyler.
Ben de arabayı parlatıyorum.
Burada da içecekler mi içecekler var herhalde. Bunlar ne böyle?
Bak şey benim suyum bitmek üzere ha.
Bitti.
Şey yani su ihtiyacım artıyor.
Suyum. <laughs> Benim de benim de çok ihtiyacım var suya ama.
İşte kendi ihtiyaçlarını
Abi bak burada var on sekiz. Oo, engine oil.
Heh, o lazım bize.
tamam ha.
O zaman motoru sökelim. İçindekini dök, boşaltalım.
Şunun motoru var mı? Bak bakayım Mustang'in motoru var mı orada?
Mustang'in motoru da yok.
Yok mu?
O,
Bence bunu
Yok.
o motoru sök oradan şimdi. Sök
motoru sökelim.
Oo abi o yukarıda neler neler var.
motoru açtım mı?
Heh.
Yukarı nasıl çıkacağım ki?
Yukarıda ne var ya?
Oo water. Abi al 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 al.
Al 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 al.
Al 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 koydum bak.
<laughs> Bu ne bu? Engine oil.
Abi ben sana neler getiriyorum, sen gidiyorsun ona hala oraya.
Tamam işte ikimiz birden toplayalım. Ben de toplayayım.
Oo oo.
Yine ne buldun?
Lastik lastik buldum, ne buldum?
Su nerede? Nereye koydun Berkay suyu?
Motor yağını fullledim.
Ha şuraya mı koydun?
Aha ya abi işte.
Tamam aldım. Motor yağı fullendiyse suyu da fullleyelim o zaman.
Al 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 motor motor ya al al.
Al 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 al. Motor yağını kapattın değil mi?
Bu ne? Su mu bu?
Heh.
Motor yağı aldık ya, yeter bu.
Motor yağı aldık da yedek olsun diye şey yaptım.
Su var mı su?
Dolduruyor mu şu an?
Bu öyle olmadı lan. Kapağını açman lazım önce.
Kapı açmıştım.
Kapatmışsın.
Öyle mi? Açık mı şu an?
Bak bir, şu anda açık. Şimdi açıldı tamam.
Onu...
Ters çevir. Bidonu ters çevir. Fill up yazacak.
Ha bitti.
Hah,
Oturduğu zaman.
İçindeki su bitti.
burada da bir lastik daha var.
Olmadı ki.
İçinde yine su bitti.
Sen, sen beceremiyorsun onu.
O kendi kendi kendine çeviriyor onu.
Dur.
Ben hiçbir şey yapmadan ters çeviriyor.
Kendi kendine çevirmiyor. Üstüne getirince onun bir şeyi var. Aa burada şey var.
Ne var?
Berkay şu fırçaları topla. Arabayı parlatmak için bak fırça var, boya var.
E, dedim ya.
Fırçamız.
Dedim ya işte.
Turuncuya mı boyayalım arabayı? Sarıya.
Fırçaya ihtiyacımız yok ya.
Ya ben arabayı yapıyorum şu an.
Hangi arabayı?
Boyuyor musun?
Boya, boyayalım.
Ne demek hangi arabayı?
Sarı olsun.
Ben de parlatıyorum o zaman.
Buradaki arabayı yani.
Altın rengi iyi değil mi?
Ben parlatıyorum.
Tamam. Sen de şey yap. Süngerle parlat.
Oo pırıl pırıl. Ama Berkay renklerini mi yapıyorsun sen? Altın sarısı oldu.
Nasıl renklerim ya?
Boyuyor musun sen şu an?
Yo ben bir ben ben yapmıyorum abi. Ben burada araçla uğraşıyorum.
Ben de oradayım.
Yapan benim. Aa.
Ha sen içeride misin?
Lan boya bitti ya.
Abi, abi ben içerideki araçta.
Abi o aracı niye yapıyorsun? O aracın motoru var mı ki?
O, o şeyi Mustang'i yapmaya çalışıyor.
Motoru yok ki onun. Mustang'i yapsan ne olacak?
Ya motoru vardır ya buralarda bir yerde.
<laughs> Motorsuz o. <laughs>
Ya motorsuz Mustang mi olur?
Olmuş işte.
Abi o zaman onun motorunu buna takalım. Oo çok hoş oldu araba.
Paslı yerlerine fırçalayayım.
Abi yeşille kırmızı güzel.
Vallahi her tarafını boyayabiliriz mi? Yetti mi boya?
Yetti. Abi şey ama buna motor abi şu arabanın motorunu takak buna.
Tamam.
Bu, bunun motoru onda çok, araba çok güçlü olduğu için gitmiyor araba.
Ya bu
Hem de bir sürü her şeyini takman lazım.
Yetmiyor mu?
Sadece motor olmuyor.
Yetmez mi onu da? Bir motor bulup gelip takalım sonra buna. <laughs> Geri geri gelelim. <laughs>
vallahi iyi olur ya.
Bunun şeyleri falan var mı?
Araba muhteşem vallahi.
Direksiyon falan var mı?
Benim çok hoşuma gitti.
Hiçbir şey yok ki. Direksiyon yok, gaz pedalı yok. Nasıl kullanacağım bunu? Vites yok.
Dur.
Teste mi yok?
Ama ama istersen çekerek götürebiliriz.
Çekerek mi? Öbürü.
Evet, bizim araba çekebilir onu.
Hadi canım SnowRunner'daki gibi mi?
Yanaşsana. Yanaşsana.
Bunu nasıl bağlayacağız ona?
Eyle. Tokat'ın T'si. Tam yaklaşman lazım iyice.
T. Ha iyice yaklaşıyorum.
Abi yaklaş.
Gel biraz daha. Gel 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 gel.
Ha T yazdı.
Tamam.
Tamam.
Bas.
Bağladım.
Oo.
Çek şimdi. Gazla ileri doğru.
Çok iyi be.
Gitmiyor ki.
Yürüyün lan.
El freni çekildi belki. Dur.
El frenini indireyim mi?
Hah.
İndir.
İndirdim.
Tamam. Devam et bakayım. Çekebiliyor musun?
Çekiyor. Zor
Tamam.
Çekiyor.
da olsa çekiyor.
Oo ben arkadaki arabadayım.
Lastikler falan tamam mı? Berkay lastikler falan tamam mı? Bak bakayım lastiklerine.
Lastikleri var.
Lastikler full tamam.
Lastikleri var da ne motor var ne şanzıman var, <laughs> hiçbir şey yok.
Tamam onu bulacağız işte ilerleyen yollarda.
Yerler.
Bunu, bunu da bunun içine koyayım. Motor yağı belki lazım olur.
Aynen bunu artık şey olarak kullanırız yani. Depo.
Şunu atalım.
Benzinimiz var mıydı? Benzin aldık mı ona?
Benzin almadık. Yok.
Yukarıda var abi bak pede.
Şurada dört litre buldum, dur.
Bakayım. Bunda bir litre diyor.
Tam o bir dakika. Niye girmiyor ya? O su mu var? Benzin mi var bunda?
O su. Bidonu aldım ki şey yapalım.
Şu mavi mi su? Ha, dolduralım diyorsun.
Boş yerlerde doldururuz.
Ha, bidonlarımız var. Bir sürü bidonumuz var ya.
Bir dakika, başka bir şey var mı burada alacağımız?
Var mı?
Bakıyorum. Şu fırçalardan alalım yanımıza. Arabaları fırçalayacağız ya paslı yerlerini.
Ha, bizim arabanın ikisinin de paslı yeri yok galiba.
Ben açlıktan ölüyormuşum lan.
Lan bunun şeyi, koltuğu yok ki.
Yo
Aa,
Nasıl bineceğim?
susuzluktan ölüyorum.
ben de susuzluktan ölüyorum. Ne içeceğiz? İçecek bir şey yok.
Şey var ya, içecek bir şeyler vardı bagajda. Atmadınız mı bagaja içecekleri?
İçecek değildi ki onlar. Allah kahretmesin, bunu yine açtım ya.
Ben size demiştim suyu şey yapmayın diye.
Bir şey dökülüyor. Ya bunlar her yere dökülüyor ya.
Şey yiyin, yemek yiyin bari.
Aha. Ölüyorum.
Ben de susuzluktan.
Vallahi ben de ölüyorum.
Ne yapacağız?
Normalde su almamız lazımdı işte.
Allah kahretmesin, bunu da döktüm.
Sen bu mavi bidonu almadığın için gidelim abi hadi. Ölürsek yeniden doğarız.
Gidelim. <laughs> Umarım.
Hepimiz beraber ölmezsek. Yemek yiyin bari, konserve.
Yo yemek yiyince sadece yemek artıyor, su artmıyor.
İşte onu da bulamadım ki.
Hadi abi gidelim boş ver.
Ölürsek ölürüz diyorsun. <laughs>
Hadi gidelim bari.
Hayır yolda buluruz işte.
Sabah oldu zaten.
Hadi sabah oldu madem. Gidelim. Arabayı da çekiyoruz. Bizim araç da gitmiyor zaten. Bence
Yo gidiyor gayet.
Arkadaki aracı çekiyoruz ya ondan.
yani bence onu hiç almasaydık arkamıza ya. Zaten gidemiyoruz.
Ya şimdi bir Berkay heveslendi ya, şimdi yolda bulursak parça marça takarız ona.
Ona bir motor bulsak var ya, of efsane olur.
Ona motor bulsak abi iki araçla gideriz.
El freni var. Direksiyonu yok. Bir de şey yok.
Direksiyon yok, pedalları yok, gaz pedalı falan yok.
Pedalları yok. Bir de şey yok.
Vites yok.
Vites yok.
Vites yok.
Sadece el freni var.
Koltuğu sağdan söktüm, sola taktım.
<laughs> Şoförün oturacak yeri bile yok yani.
Onu, onu taktım işte.
O Berkay yer değiştiriyor. <laughs> Işınlanmayı öğrenmiş.
<chuckles>
Nereden daha güzel gözüküyor Berkay?
Ney?
Nereden daha güzel gözüküyor manzara diyor.
Her yerden.
beş kilometre.
Arabanın neresinden gözüküyor?
beş kilometre geldik.
Kaç?
Bir mavi bidon var şeyin arkasında.
İleride sağda bir şey var. İleride sağda bir şey var abi.
Aha, aha. Orada bir, bir şeyler var. Ben de gördüm.
Otobüs durağı mı var? Bir şey var.
Durdur bakayım arabayı.
Bir araba.
İnşallah su vardır orada. orada.
Su yoksa öleceğiz zaten. Tampon var.
Bu ne ya?
O tampon bizim arabanın tamponu. Hemen tak onu.
Önde mi arkada mı?
Ha, bir... Aa, koltuk buldum. Koltuğu tak. Aa, motor buldum lan.
Motor mu?
Lan motor var. Süper.
Evet.
Tamam. Şey arkaya takalım.
Ataç. Oldu.
Oğlum akü yok.
Aç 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 aç.
Nasıl çalıştıracaksın arabayı?
Akü de mi yok? Oho. Aha içecek buldum asıl. Boş ver motoru.
Vallahi nerede?
Hem, hemen iç onu.
İyi de
Aha şurada da bir şey var. Bak şurada da bir şey var. Şu ne?
Allah kahretmesin, başım döndü. Biraymış bu.
Oo. <laughs> Koltuğunu buldum lan.
<laughs>
Hadi iyisin yine Berkay.
Oo hadi bakalım. Bu ne? Ayna.
Abi bir şey buluyorum var. Bende de paylaş.
Bu ayna onu olmuyor.
Ben öleceğim.
Bakıyorum işte, senin için de arıyorum. Zaten artmadı ki. Şu an benim ekranımın etrafı bozuldu. Direkt öleceğim yani şu anda.
Ben de öyleyim. Sen ölürsen sulu bilmiyorum.
Şey mi oluyor? Hepsi mi gidiyor? Server.
Sen ölürsen biz de gidebiliriz.
Server'ı ben açtım diye mi? O arabaya binelim o zaman.
Evet.
Devam edelim. Belki bir şey buluruz.
Orada bir yerlerde bir su olacaktı. Mavi bidon olacaktı lan.
Mavi bidon şu arabanın arkasında bir şey gözüküyor ama.
Ya şurada bir şey var.
Hangi araba?
Bomboş bu. Yok yok.
Bir şey yok. Bence gidelim gençler.
Tamam gidelim hadi.
Gel Berkay.
Kapat Berkay, arabanın kaputunu kapat.
Gidelim abi.
Bakalım. Aha, canım azalmaya başladı.
Aha bir şey daha var.
Canım azalıyor, ölüyorum.
Ben de öleceğim şimdi.
Niye gitmiyorsun?
Gidemiyoruz. Gidemiyoruz da. Allah çarpacağız.
Evet.
Canım azalıyor şu an.
Benim de. <laughs>
Benim de azalmaya başlamadı.
Ben ölüyorum.
İlk bölüm buraya kadarmış demek ki.
İlk bölüm buraya kadar arkadaşlar, öldük, bittik.
<laughs>
Susuzluktan geberttiler bizi.
Be, be, belli olmaz.
Can yavaş gidiyor aslında ama.
Şeyden dolayı evet. O şey neydi? Az önce kullandığın yara bandı vardı ya.
Ha, şimdi onu kullanabiliyor muyduk?
O evet. Olsaydı kullanırdın şimdi.
Ama zaten yine düşecek ki. Sürekli düşüyor.
İstersen sen arkaya geç, ben kullanayım. Benim daha şeyim var. Canım çok yüksek yani.
Ha, sen daha hızlı kullanabilirim diyorsan gel yer değişelim.
Ya vakit niye değiştiriyoruz? Neyse hadi.
Vakit mi? Yer değiştiriyoruz. Dur binemedim dur.
Abi almadan nereye gidiyorsun?
Ben binemedim ki daha.
Sen niye indin ki arabadan? Oradan arkaya geçebiliyordun.
İşte geçmedim. Devam. Devam devam devam.
Aa, yağmur başladı.
Burada burada yiyecek şeyler var ama arttırmıyor değil mi canı?
Yok, yiyecekler arttırmıyor.
Araç da gitmiyor ki. <laughs> Öleceğiz.
Araç gidiyor şu an. Sağa sola iyi bakın ha, bir şeyler var mı? Su kulesi olur, şey olur, telefon kulübesi
Yok.
Hiçbir şey yok.
olur.
Maalesef <laughs> ilk bölümde direkt öleceğiz.
Öldük.
Ama daha ölmedik.
Henüz ölmedik. Ne gördük?
<laughs> Sinyal yanıyor bu arada. Sağ sinyal.
Kim yaptı?
Arabanın her şeyi tam tamammış gibi.
Burada sanki bir şey gördüğüm gibi. Sol tarafta bir su kulesi gördüğüm gibi. Şey, şey kulesi. Oraya gidelim mi?
Orada bir başka bir şey kulesi var evet ama olmadı.
Or- orada büyük ihtimalle su vardır.
Bu arabayı bırakalım arkamızdan. Bir de onu taşımayalım.
Gittik zaten.
Ha, yakınmış. Ben biraz uzakta sandım. Aa, şey varsa burada. Uzaylı varsa.
Uzaylı varsa döveriz.
İnşallah.
Üç kişiyiz ha. Bir şey olmaz.
<laughs>
Vallahi uzaylı muzaylı.
Hadi herkes atlasın.
Benim bir şeyler içmem.
Valla su bulmam lazım. Su.
Ee, nasıl gireceğiz buraya?
Bir yerde kapısı var.
İçeri giriş mi yok?
Nerede kapısı var hani?
Aha burada. Girdim. Bakıyorum. Engine oil, engine oil, water petrol, water petrol. Abi yok, su yok, gözünü sevdiğim.
Lan nasıl su yok? yüz litre su var burada.
Nerede?
Aa işte.
Aha.
Hani nerede?
Su mu?
Aa içiyorum ben.
Hani nerede ya? Bunların hiçbiri su değil.
İçiyorum ya. Görmüyorsunuz mu beni?
Bir dakika dur. Aa, sen dışarıdasın ya.
Lan nerede içiyorsun?
Bize de ver. Bir damla su ver. Nasıl içeceğiz?
Hemen kafaya dikeceksiniz.
Bakayım.
Kaldır yukarı, kafaya dik.
Hah.
Artıyor mu?
Arttı. Berkay gel.
Tamam.
Abi bana da ver.
Berkay da içsin çabuk.
Gel. Neredesin?
Ben nasıl içeceğim?
Gel.
Abi bir bırak da ben içeyim.
Kafaya dikecek.
Bırak bırak.
Ah.
Bana vermeyi öyle bırak.
Bırakman lazım. Bırakmadan olmaz.
Dur kapatayım
Aa, sen de ne
Ağzını kapat da bırak yalnız dökülmesin.
da öyle. Ha, öyle yaptım.
Şimdi ben nasıl açacağım?
Ağzını şeyle fareyle aç.
Şeyle bak. Sol klik, sol klik yapacaksın. Hah.
Sol tıkla açacaksın.
Tamam.
Ağzına tut. Ağzına tut tam.
<laughs> Su içmeyi öğretiyoruz. <laughs> Oldu mu?
Ben de şurada attırayım biraz.
Oldu.
Kapat. Hah.
Bunu alalım abi arabaya.
Şöyle şuraya da çöydüreyim bari. Tuvalet yapmamız lazım. <laughs> Patlıyormuş benim mesane.
Aa burada şey var.
Heh.
Su toplanması var iki tane. Buldum.
Tamam.
Bizim arabaya mı takalım bunları, şey Berkay'ın arabaya mı?
Neyi?
Toplanması buldum diyor.
Ha, stop lambası onunki mi o? Değil ama olsun, tak.
Ee, bunu nasıl alacağız ya?
Yok değil. Ne alacaksın?
Onu bence
Suyu ha şuna mı boşaltacağız?
küçük bir şeye boşaltalım bence o suyu.
Eğer boşaltabiliyorsan boşalt, boşaltamıyorsan arabanın arkasına koy bagaja.
Bagaja sığmıyor işte.
Sığmasın, o üstünde kalıyor.
Heh. Tamam bak. Ah.
Açık.
Diğerini de aç.
A- açık mı şu an?
Açık. Biraz yukarıdan tutman lazım. Heh. Doluyor. Biraz daha.
Yaklaş sola, yani kendine doğru yaklaş.
Abi siz onu yapın.
Evet evet şimdi doldu.
Berkay ben de havada gözüküyor.
Bende de doluyor.
Doldu mu?
Daha bayağı dolması lazım. yirmi litre su alabiliyormuş o. Bence arkadaşlara da bir soralım. Eğer güzel bir beğeni gelirse bu oyunun devamını çekelim.
Abi doluyor mu dolmuyor mu bir kontrol etsen ya.
Doldu bence. Yok, dokuz nokta dört olmuş. dokuz nokta beş.
An doluyor mu?
Yok, şimdi doluyor. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. kırk dört dakika olmuş çünkü. Ben hani bunu editleyeceğim. Belki biraz daha düşmüştür. Ama hani daha da fazla uzamasın videomuz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.